Redline kanalından herkese merhaba. Kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bugün çok istek üzerine sizlere turuncu motor takip sistemini tanıtacağım. Yanımda da Talha arkadaşımız var. Onun kendi motorunda turuncu takip sistemi yok. Ee, o da birkaç merak ettiği soruyu soracak. Önce turuncu takip sisteminden bahsedeyim. Hatta Talha ilk önce kendinden bahsetsin. Dur, önceliği ona verelim. Ondan sonra turuncu takip sistemine geçelim.
Ee, öncelikle turuncu takip sistemini herkese tavsiye ediyorum. Niye diye sorarsanız. Çünkü yani motorlar her yerde hani park edebiliyor. O yüzden yani çalınma riski çok büyük. Ee, yani benim motorumda şu an turuncu takip sistemi yok. O yüzden Mehmet abiyle biraz hani video başlamadan önce şey yaptık, konuştuk bu konu hakkında falan. Ee, yani turuncu takip sistemi bence iyi ya.
Şimdi arkadaşlar detayına e, gelelim. Turuncu takip sistemi ufak bir cihazdan oluşuyor. Şöyle bir kutu şeklinde geliyor. Bunun içerisinde şu anda bir şey yok. Yani <laughs> boş. Sadece kutu olsun diye getirdik bunu, gözüksün diye. Bizim cihazımız motorumuzda şu an takılı. Bu benim Trabzon'a gittiğim motordur. Ee, takma işlemini de şöyle yapıyorlar. Onu size söyleyeyim. Genelde şu ön kısma takıyorlar ama ben ön kısma takılması taraftarında değilim. Sebebi şu. Kontak anahtarımız burada olduğu için bu önü kırmak ya da atıyorum sökmek çok basit. Adam zaten onu oradan sinyal algısını fark ettiği anda üzerinde ışık yanıp sönüyor. Direkt söker atar, motorla basar gider düz kontak yapıp. Ee, onun için direkt motorun üst kısmına e, güzel yere montaj yapılırsa, yani bunu taktıracağınız zaman e, takan ustaya söylerseniz bence daha mantıklı olur. Bizim motorumuzda motorun üst kısmında yer alıyor. Aynı zamanda buzzer var. E, bunda blokaj sistemi yok. Ya buzzer ya da blokaj sistemini tercih ediyorsunuz ama blokaj sistemine ben şey yapmıyorum. Çünkü hırsız geldiği zaman bunda takip cihazı var mı yok mu bunu algılayamıyor. Motoru alıyor gidiyor. Siz arkasından G P S'ten yerini bulup motorunuzu alıyorsunuz ama buzzer biraz daha caydırıcı. Şimdi zaten onun testlerini de yapacağız size. Detaylı göstereceğiz. Burada keselim. Şu geçsin, ondan sonra geçebilir mi onlar?
Keselim. Aynen.
Tamam. Özel güvenlik aracı geçiyoruz da o yüzden mola verdik. Şimdi devam ediyoruz videoya. Ee, buzzer sistemi daha avantajlı çünkü motor bağırdığı zaman hırsız bırakıyor gidiyor. Ee, motorun başına altı kere çalınma olayı geldi. Altısında da çalamadılar. Olduğu yere <laughs> bıraktılar ve kaçtılar.
Ee, bunun haricinde Talha da büyük bir ihtimal taktıracak diye düşünüyorum. Çünkü kendisi kuryelik yapmıyor. Ee, ben de bu motorumla kuryelik yapmıyorum ama kendisi A V M'de, hangi A V M'ydi orası?
Anatolium Alışveriş Merkezi.
Anatolium Alışveriş Merkezi'nde, sen söyle.
Helvacıyım arkadaşlar. Herkesi bekliyorum. Helvacı ile çok güzel dondurmalı irmik helvamız var.
Yani dondurmalı irmik helvası var.
Aynı zamanda yakında paket servisi açıyorum. Yani kuryeliğe devam edeceğim. O yüzden takipte kalın.
Yani kendi iş yerinde kuryelik yapacak arkadaş.
Aynen.
Ama şöyle evlere helva sipariş ettiğinizde şunu unutmayın. Yanına hediye olarak kefen koyuyorlar herhalde <laughs> diye biliyorum. Bu işin esprisi tabii ki.
Yok yok.
Ee, ben helvalarını yedim. Gayet güzel. Şimdi gelelim turuncu takip sistemine. Şimdi Talha'ya ben sorayım önce. Yani sormak istediği bir şey var mı turuncuyla alakalı?
Ee, sormak istediğim şey var. Yani bunun güvenlik önlemleri nasıl yani? Mesela motor çalındığı zaman ne oluyor abi? Nasıl anlıyoruz motorun çalındığını?
Şimdi,
Telefonumuza bildirim geliyor mu? Arıyorlar mı falan?
şimdi öncelikle şöyle bir şey var.
Nasıl anlıyoruz?
Ben bu arada şuraya kaldırma çıkayım. Senin oraya. Boy farkı var oğlum.
Aynen.
Dur. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Turuncu takip sisteminin telefon uygulaması var. Telefon uygulaması, e, uygulamadan motorun takip edebiliyorsunuz. Kaç kilometre hız yapıyor, akü voltajını görebiliyorsunuz. Motora biri dokunduğu zaman e, bildirim ve aynı zamanda arama geliyor telefona. Şimdi bunları da göstereceğiz size. Şu anda motorumuzun kontağı kapalı. Bu uzaktan kumandalı bir sistem değil. Sakın o şekilde algılamayın. Kontağı anahtarı takıp açtığınızda sistem devre dışı kalıyor. Devre dışı kalıyor dediğim, motor takip edebiliyorsunuz, alarmı susuyor. Ama kontağı kapattıktan sonra iki dakikası var. iki dakika sonra güvenli moda geçiyor. Güvenli moda geçtikten sonra asıl zaten görevi başlıyor. Motora biri dokunduğu zaman direkt bildirim geliyor telefona ve telefon araması yapıyor.
G P S nerede abi tam olarak? Burada mı? Genelde burada oluyor diye biliyorum ben.
Yok, e, bu tarz modellerde evet, e, Talha'nın dediği gibi G P S'i buraya takıyorlar. Ama bizim hırsızlar <laughs> tecrübeli oldukları için direkt buraya hatta sökmeye de uğraşmıyor.
Direkt sökmeceli vuruyor.
Adam geliyor, taşı vuruyor, patlatıyor buraya. Onun için önemli değil, kırılmış, kırılmamış. Buradan düz kontak yapıyor, devam ediyor. G P R S de burada gördüğü zaman zaten ışığı yanıp sönüyor G P R S'in.
Belli ediyor kendini yani.
Evet. Onu alıyor, atıyor kenara, motorla devam ediyor. Sen de bir geliyorsun ki G P R S yerde, konumun getirdiği yerde motor yok.
Hmm.
Bu tarz durumla karşılaşmamak için G P R S'inizi arkadaşlar motorun üst kısmına taktırın.
Hmm.
Buraya koydurduğunuz zaman burada bulma şansı yok bunu. Zaten motor parçası gibi gözüktüğü için şey yapmaz, belli de olmuyor.
Belli de olmuyor pek. Hmm.
Sadece buzzer varsa işte öttüğü zaman zaten alamıyor. altı kere çalmaya kalktılar. Allah'a şükürler olsun. Altısında da bıraktılar kenara, gittiler. Çalınmadı. Ee, diyeceğim bunlar. Şimdi sen istersen bir motoru çalmaya kalk.
Tamam. Şimdi nasıl çalayım?
Dur sen mikrofonu ver bana. Niye aldın ki?
Tamam abi, sen motoru al abi.
Dur ben niye verdim sana mikrofonu?
Abi şurada bir şey var ya. Bakar mısın oraya?
Baktım.
Yakalandık arkadaşlar.
Kaldır. Yani ayaklıktan indirdiği anda e, buzzer devreye giriyor ve alarm ötmeye başlıyor. Aynı zamanda zaten telefonuna bildirim geldi.
Şu an telefonu e, bağlamadık.
Şimdi de
Normalde bağladığım zaman geliyor aslında.
bağlı değil mi şu an?
Şu anda bağlı değil abi. Ben çıkmışım herhalde. Dur bağlanayım. Heh, bağlandım. Evet, şu anda geliyor arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Turuncu takip araç diyor. Şu anda beni arıyor.
Bir sesi dinletelim size.
A- aynen bir sessizce yapalım.
altmış bir A S dört yüz kırk bir plakalı motosikletinizde hareket algılandı.
Kameranın önünde niye gidiyorsunuz?
Lütfen motosikletinizi kontrol edin.
Gerçekten arkadaşlar bu arada.
Tekrar ediyorum. altmış bir A S dört yüz kırk bir plakalı motosiklet.
Peki Mehmet abi, asıl soruya geçiyorum. Herkesin de merak ettiği bir soru. Şu turuncu takip sistemi. How much?
Ne kadar? Şimdi turuncu takip sistemi ne kadar, ona gelelim. Ee, günümüz şartlarında her şey pahalı olduğu için turuncu takip sistemi ucuz. Niye ucuz? Şimdi motorların fiyatları aşırı derece uçtu. Turuncu takip sistemi şu anda video yüklediğim tarihte, yani bundan sonrası için bilemiyorum, iki bin T L iki yıllık ücreti var. Bununla almış olduğunuz cihazların bedeli aslında bu. Ee, cihazları takıyorlar, montajını yapıyorlar. iki yıl boyunca kullanıyorsunuz.
iki bin T L'ye.
iki bin T L'ye.
Gayet iyi.
iki yıldan sonra da şöyle bir ücreti var. Yıllık yenilemesi dört yüz T L. Fakat burada şöyle bir durum da var. Turuncu takip sisteminin kullanıcılara yapmış olduğu. Varsayalım ki Talha benim referansımla gitti. Plakamı verdi, adım falan verdi etti. Referansımla gitti. Ve montajını yaptırdı. Ondan sonra benim kullanacak olduğum, yani bitiş ayıma bir ay daha ekliyorlar. Bir ay daha ekliyorlar. Böyle büyüyor. Almak isteyenler için alta linkini bırakacağım. E, hatta telefon numaralarını da şuraya bırakırım. Oradan arayıp plakamı verirseniz ya da benim adımı verirseniz bana da bir katkınız olmuş olabilir. Yıllık dört yüz T L dediğim gibi her ayıma bir ekleseniz benim için idealdir. Bununla alakalı durum bu. Bunun haricinde e, başka sormak istediğim bir şey.
Başka sormak istediğim bir şey. Vallahi pek bırakmadın abi ya. Yani bence gayet iyi bir ürün. O yüzden tavsiye ediliyorum. Ediyorum yani.
Benim, benim şu anda aklıma gelen bir şey var söylemediklerimin arasında. Şimdi varsayalım ki aküyle bağlantıyı kestik. Diyeceksiniz ki aküyle bağlantı kesildiği zaman G P R S iptal olur. Arkadaşlar burada G P R S'imiz iptal olmuyor. G P R S aküye evet bağlı, sadece kendini şarj ediyor. Kendi içerisinde de bataryası var. Ee, aküyle bağlantısı kesilmiş olsa bile hala telefonlara sinyal vermeye devam ediyor. Aynı zamanda voltajına bakıyorum. Ee, Güç kaynağı altı nokta altı V D T demiş. Çalışma sıcaklığı, L E D göstergesi. Ya şunu söyleyeyim, aküden minimum minimum elektrik çekiyor. Yani bunu kendi Turuncu'nun web sitesinde de bakarsınız. Turuncu takip sisteminin. Minimum elektrik çektiği için de aküde herhangi bir zararı olmuyor. Cihaz özelliklerini kutunun üstünden okuyayım size. Güvenli bölge tanımlayabiliyorsunuz. Dükkan sahipleri için konuşuyorum. Şirket motorunuz varsa G P S taktırdınız. Bölgeleriniz belli zaten, kuryenin gideceği bölgeler. Motor o bölgenin dışına çıktığı zaman size bildirim veriyor. Aynı zamanda üzerinde G sensör var. G sensör hareket algıladığı zaman, e, direkt telefonunuza bildirim geliyor ve alarm ötmeye başlıyor. Ya da varsayıyorum ki motor devrildi, devrildi ikazı, e, bildirimi geliyor size. Dijital olarak motoru kilitleyebiliyorsunuz. Yü-, en önemlisi de şu arkadaşlar, yüzde yüz yerli bir yazılım ve yerli bir teknoloji. Offline veri kaydı da mevcut. E, tavsiye ediyorum. Uydu ve G P S durumunu da görebiliyorsunuz. Yani bence çok kaliteli. İçerisinde de Turksel hat bulunuyor. Çekemeyeceği yer yok diye düşünüyorum.
Peki uygulamayı yakından görebilir miyiz yani? İşte telefon üzerinden.
Şimdi uygulamayı telefon üstünden size göstereyim. Şu anda uygulamanın içerisindeyim. Çıkayım, bir daha giriş yapayım ben buna. Ekran, ekran kaydını açayım. Şuraya yan tarafıma koyacağım aynı şekilde ekran kaydımı. Oradan siz de görürsünüz. Ekran kaydedici aç. Şu anda ekran kaydını açtım ve uygulamaya giriş yaptım arkadaşlar.
Vay, kilometreyi bile gösteriyor ya.
Şu anda motorumuzu görüyoruz. Bugün günlük on yedi kilometre yapmışız buraya gelene kadar. Anlık olarak motor hızını görebiliyoruz. Toplam kilometreyi görebiliyoruz. Durumda kontak açık mı kapalı mı onu görüyoruz. Motoruma götür dediğinde motora götürüyor ve animasyon kısmına şöyle bir tıklayayım. Animasyona tıkladığımızda motorun günlük gidişini buradan görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, gidilen kilometre on beş kilometre. Yani ben bu motorla maksimum bugün doksan üç kilometre hıza çıkmışım. G P S'in verdiği veri.
O onu bile yazıyor.
Ee, bu detayları buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde ayarlarımıza gelelim tekrardan. Telefon tıklıyorum ama işlem yapmıyor. Şarjı azaldı ondan herhalde. Ee, buraya girdiğimde bakın akü voltajını görüyorsunuz. on üç nokta on dört. Cihaz bataryası yüzde seksen üç dolu. Ee, motorun konumunu paylaş dediğiniz, dediğinde anlık konumu, şu anki konumu ve canlı konumu paylaşabiliyorsunuz yakınlarınızla. Buna belli bir saat de koyabiliyorsunuz. Ee, başka neyimiz vardı burada? Bir de şu üstteki sağ tarafta üç çizgiye tıkladığımızda şu an ayarlara girdik. Bir geri geleyim.
Bakın altta açıldı. Blokaj yap, blokajı kaldır. Blokaj yap dediğimizde motoru kilitliyoruz. Motoru çalıştıramıyorlar daha. Ve blokajı kaldır dediğimizde motor çalışır hale geliyor.
Yani mesela adam motoru çaldı, gidiyor. Sen <clears throat> aynen çaldı gidiyor, tık hemen motoru kilitleyebiliyorsun abi uygulamadan bastığımızda.
Anahtar üzerinde çaldı gidiyor. Evet, uygulamadan blokaj yap dediğinizde motoru kilitliyorsunuz. Bu durum da anahtar üzerindeyken çalıp giderse gerçekleşiyor.
He, anladım.
Anladın?
Yani anahtarsız, gerçi kilit falan oluyor gene.
Yo, yani şöyle çalıp gitse de motoru çalıştırsa da düz kontak yapsa da sen kilitlediğin zaman motor çalışmıyor.
Direksiyon kilidi oluyor.
İstop ediyor.
He, anladım.
yirmi kilometrenin altına düştüğü zaman motor.
Anladım. Yani kendi atıyorum mesela bir tane anahtar falan uydurdu oraya. Açtı, bir tane kontağı çevirdi.
Evet.
Gene de yani motor kilitleniyor değil mi?
Aynen öyle.
Bence gayet iyi.
Onun haricinde ayarlarımıza girelim. Ayarlarda hassasiyeti algılama ayarı var. Yani bu şu, üzerine kedi çıktı işte ötmesin. Çünkü biliyorsunuz piyasada satılan alarmlar kedi çıksa da bağırıyor arkadaş. Ya susturamıyorsun. Kedi çıktı bağırıyor. Bunda hassasiyet ayarı güzel. Kedi çıksa da bağırmıyor.
Hmm.
Ee, sadece çalınırken benimki genelde şöyle söyleyeyim. Dokunmaya da ayarlı ve ayaklıktan özellikle indiği zaman bağırsın istedim ben motoru. O şekilde ayarladım. Ee, alarm zil ayarına girdiğinizde arkadaşlar buradan saniyeye ayarlayabiliyorsunuz. Bu motor on saniye ötmeye ayarlı şu an, fazla ötmesin diye. Ee, ayarladığınızda üç dakikaya, dört dakikaya da beş dakikaya, beş dakika boyunca ötüyor. Çıktınız baktınız bir şey yok. Programdan durdur deyip alarmı durdurabiliyorsunuz. Ya da anahtarınızı kontağa takıp motoru, e, anahtarı çevirdiğinizde alarm zaten susuyor. Burada park bildirimlerini ayarlıyorsunuz. Cihaz aküden söküldü bildirimi de var aynı zamanda. Az önce demiştim size. Durum bu. Bunun haricinde başka e, merak ettiğim bir şey var mı?
Başka merak ettiğim bir şey yok abi. Gerçekten güzel bir ürün. Tekrar demiş olduğum üzere ee, kesinlikle alacağım.
Tamam. E, o zaman şöyle yapalım. Videonun kapanışını yapalım. Merak ettiğiniz sorular varsa kutu fotoğrafını koyarız buraya.
Bu arada şey, kutuyu da gösterelim mi yakından? Ha, koyacağız mı? Tamam.
Önlü arkalı ben fotoğrafını koyarım buraya. Oradan detaylarına bakarsınız. Ee, merak ettiğiniz şeyler varsa alta yorum kısmına yazarsınız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, yepyeni videolarla her hafta karşınızdayız. Perşembe ya da Cuma günü yeni videolarımız yükleniyor. Trabzon'a bu motorla gittim. Onun videoları da peş peşe gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İzlemeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Bir de yakında e, şey R K S Spontane markasını biliyorsunuzdur belki arkadaşlar.
Talha Bey
Scooter bu tarz modele benziyor gene. Onun birazdan tanıtımına geçeceğiz. O videoyu da takip edersiniz. O videoyu bizzat ben anlatacağım. Yani bir nevi on dört bin kilometre kullanıcı kişiden yani motorun arızalarını, aksamlarını nasıl yani onu hepsini öğreneceksiniz. Buyurun.
tüm detayları arkadaş size paylaşacak.
Tüm detayları aynen.
Ee, bu videomuz burada bitti. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.